Burası Selçuklu Kervansarayı. İpek Yolu üzerinde olan köyümüz. Kervansaray'ın e, bölümleri kendi doğal olan buranın taşıyla yapılmış e, Selçuklu döneminde. Şu anda da atıl bir şekilde duruyor. Belirli bir yerleri bozulmuş, e, yıkılmış. Buranın da tamiratını e, yapılmasını talep ediyoruz devletimizden. Burası e, Vakıflar Müdürlüğü'ndeymiş. Vakıflar Müdürlüğü'nde olduğu için e, Turizm Bakanlığı'nda olmadığından dolayı vakıflar biraz daha geç e, işlem yapıyor. E, ondan dolayı daha hızlandırmasını istiyoruz. Turizme kazandırmasını istiyoruz. Çok büyük bir han. E, yapım tarihiyle alakalı bir kitabesi vesairesi yok buranın. E, ama Selçuklu Hanı olduğundan dolayı burada Osmanlı'dan daha önce e, İpek yoluyla e, gidişte bu e, Ağzı Karahan, Tepesi Delikan üzerinden gelip e, Çin dediğimiz İpek yoluna giden bölgenin üzerinde. Onun için de turizme kazanılmasını e, talep ediyoruz. Bir an önce buranın da bize e, katkı sağlayıp turizme katkı sağlanmasını talep ediyoruz e, devletimizden.